Şimdi burada çeşitli ülkelerde yapılmış çeşitli çalışmalar var. Özellikle en son literatüre girmiş bir Danimarka çalışması var. Orada belirtilen bir durum var ki onun üzerinde sigara içiyor olmanın, günde 10 adetin üzerinde sigara içiyor olmanın doğum kontrol haplarıyla ilgili bir takım damarsal problemlere yol açabilme ihtimali var. Dolayısıyla özellikle ileri yaşta yoğun sigara içimi durumlarında biz doğum kontrol ilaçlarını çok tercih etmiyoruz. Burada hani sigara miktarı vermek gerekirse ki doğru bulmuyorum. Sigaranın her türlünün zararlı olduğunu belirtmekle beraber özellikle 10 adetin üzerinde sigara kullanıyor olmanın doğum kontrol haplarıyla beraber bir takım sakıncalar olabilir. Biz bu konuda bir çekince taşıyoruz kadın doğum hekimleri olarak ve hastalarımızı bu konuda bilgilendiriyoruz ilaç yazarken.